Ama herhalde.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Evet. Sayın Valim, siz e, aslında ilk dakikalardan beri buradasınız. Sayın Önder'in sağlık durumunu takip ediyorsunuz. İl Sağlık Müdürümüz de keza yanınızda. E, neler söyleyeceksiniz? Nasıl oldu? Şu an ne durumda?
Efendim yüz on ikiye yirmi iki on itibariyle ihbar geliyor. Dolayısıyla da ambulansın alınması, alması, hastaneye getirilmesi yaklaşık olarak yirmi iki kırk gibi hastaneye getiriliyor. Biz de yirmi iki elli, elli sularında hastaneye geldik. İl Sağlık Müdürümüz, hastanede başhekimimiz, rektörümüz olayın ilk anından itibaren sağlık görevlilerimiz müdahalede bulundular. Şu an biliyorsunuz ameliyatta. Yaklaşık olarak altı yedi saatlik sürmesi beklenilen bir ameliyata girdi. Sabaha karşı ameliyatın neticesini hocalarımız sizlerle paylaşacaklardır. Olayın ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız, Meclis Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız, Sağlık Bakanımız, İçişleri Bakanımız, yine AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala Beyefendi ve diğer devlet büyüklerimiz e, meseleyle yakinen ilgilendi. Bu aşamadan sonra dua edip ameliyatın sonucunu beklememiz gerekiyor. Sevenlerine, herkese geçmiş olsun diyoruz efendim.
Efendim, e, aort damarında bir yırtık oldu ve kritik bir ameliyat, ciddi bir ameliyat. E, bununla ilgili e, ameliyatın ciddiyeti ve kritiğiyle ilgili bir bilginiz var mı?
Yani ciddi bir ameliyat ve doktorlarımız ameliyatta yaklaşık yedi sekiz saat sürecek. Sabaha karşı ameliyatın neticesini doktorlarımız, hocalarımız sizlerle paylaşacaklar. Evet, geçmiş olsun efendim.
Sayın Valim, çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
E, İl Sağlık Müdürümüze de ben soru sormak istiyorum. Malum sizin aslında hani önemli e, uzmanlık alanınız aynı zamanda sağlıkçı olduğunuz için sizden edinsek bilgiyi.
Buyurun. Evet.
Ciddi bir ameliyat malumunuz. E, nasıl gelişecek süreç, nasıl oldu, nasıl başladı?
İlk bize çağrısıyla beraber hızlı bir şekilde ambulanslarımızla beraber Sırrı Bey'e, Sayın Önder'e müdahalemizi yaptık. Ve burası güzel bir e, ekibin, güzel bir kalp merkezi olarak burayı ve ekip de hazır olduğundan dolayı buraya bir naklini gerçekleştirdik. Şu anda büyük bir ameliyatta. Rabbim inşallah şifasını verecektir. Ve şu anda bekleyip dua etmekten başka bir çaremiz yok.
Hastane müdürü
Başhekimimiz efendim.
başhekim. Şöyle söylediler, çok şanslılar çünkü kalp alanında çok uzman isimler varmış burada.
Rektörümüz başhekimimiz.
Evet.
Sayın Başhekim, ameliyat ne zaman başladı?
Rektörümüz efendim.
Özür dilerim Sayın Rektörüm.
Estağfurullah.
Ne zaman başladı, ne kadar sürecek?
E, ameliyat saat yirmi üç otuz sularında başladı ve tüm kardiyoloji ekibimiz, kalp damar cerrahi ekibimiz buradaydı. Maalesef hayati bizim kalpten çıkan en büyük ana damarın yırtılması büyük bir ameliyat. Bizim kalp hastalıkları içerisindeki en büyük ameliyatlarımızdan biri. O yüzden hastamızın hayati tehlikesi halen devam ediyor. Ameliyatı uzun bir ameliyat. yedi sekiz saat sürecek bir ameliyat.
Şimdi Pervin Hanım dedi ki aşağı kadar yırtılmış. Ne kadar santimlik bir yırtıktan bahsediyoruz?
E, santim olarak bir şey söylemem güç ama bizim tip bir dediğimiz ana damarın başlangıcından e, tıbbi olarak biz ona arkus aorta diyoruz. Tip bir diseksiyon dediğimiz e, tıbbi terminolojisi tip bir diseksiyon bizim için e, en büyük diseksiyon tiplerinden bir tanesi.
O yüzden bu kadar uzun sürüyor değil mi?
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ